Basiret, Magritte. Aslında bir fotoğraftan ilhamla çizilmiş bu eserde Magritte bir sandalyede oturuyor ve resmini neredeyse bitirmek üzere. Sanatçı genellikle eserlerinde kendini bu açıdan çizmeyi tercih ediyor. Bize kendi bakış açısını göstermek istiyor. Bu açı benim eserlerim düşüncelerimi görünür kılıyor lafının kapılarını açıyor bize. İlginçtir ki kendini oldukça tertipli bir kıyafet içinde amatör bir ressam pozuyla göstermiş. Gerçek hayatta oldukça mütevazi bir adam olan Magritte, belki de bu burjuva adam çizimiyle kendisi hakkında olan iddialara baş kaldırıyor. Elinde paletiyle resmini yaparken model aldığı obje aslında bir yumurta. Fakat bu objenin tuvale yansıması bir kara kızılkuyruk kuşu. Magritte aslında yumurtaya bakarak olanakları görüyor. Sanatın gücüne ve hayalin sonsuzluğuna bir övgü yaparak onun gelecekte bir kuş olacağını biliyor. Bize ilk bakışta bağlantısız gibi gözüken yumurta ve çizdiği resmini birden anlamlı bir geleceğe dönüştürüyor. Magritte, diğer eserlerinde de yaptığı gibi cansız gözüken bir obje olan yumurtadan bir hayat hayal ediyor.